Aziz milletimizi hürmetle selamlıyorum. AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın Efkan Ala'nın bir televizyon programında ortaya koymuş olduğu iddialar üzerine ittifak görüşmelerine Yeniden Refah Partisi'ni temsilen katılan biri olarak bugün bu açıklamaları yapmayı bir zaruret olarak görüyoruz. Her şeyden önce bilinmelidir ki Yeniden Refah Partisi aylar öncesinden İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de AK Parti ile ittifaka girebileceğimizi bizzat Genel Başkanımız ifade etmişlerdi. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi bu süreçte bizzat sorumluluk alarak tıpkı on dört Mayıs'ta olduğu gibi elini taşın altına koymuştur. Yeniden Refah'la ittifak talebinde bulunan AK Parti'nin yapılan dört görüşmede tabiri yerinde ise ortaya koymuş olduğu tutum dostlar alışverişte görsün şeklindeydi. AK Parti görüşme masasına sonuç almak üzere oturmadı. AK Parti bu masaya ittifak yapmamak üzere oturmuştur. Çünkü görüşmelerin tamamında AK Parti tarafı Yeniden Refah Partisi'ne hiçbir teklifte bulunmamıştır. Bakın altını çizerek ifade ediyoruz. AK Parti Yeniden Refah Partisi'ne hiçbir teklifte bulunmamıştır. Sadece büyük şehirlerde AK Parti lehine Yeniden Refah Partisi'nin seçimlerden çekilmesini talep etmişlerdir. Yine Efkan Bey'in Yeniden Refah Partisi için bizlerden yüz ilçe istediler şeklindeki ifadelerini kesinlikle açık ve net bir şekilde yalanlıyoruz. Yeniden Refah Partisi yüz ilçede, on ilçede istememiştir. Bizler sadece adil ve dengeli bir ittifak olmasını istedik. Buradan kendilerine sesleniyorum. Kendileri Yeniden Refah Partisi'ne ne teklif ettiklerini kamuoyuyla lütfen paylaşabilirler mi? AK Parti heyetinin görüşmelerindeki yaklaşımı Türkiye ne kazanır duygusuyla değil, AK Parti buradan ne kazanır, Yeniden Refah'a ne kaybettiririz yaklaşımıydı maalesef. Türkiye'nin en hızlı büyüyen ve üye sayısı beş yüz bine gelmiş bir partisini yok saymak, her şeyden önce tabanımızı, üyelerimizi hatta ve hatta AK Parti tabanını dahi rahatsız etmiştir. Dolayısıyla Yeniden Refah'ın yok hükmünde sayıldığı bir ittifakın içerisinde olmaması da gayet tabiidir. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak seksen bir ilde ve bütün ilçelerimizde kendi ehliyetli ve liyakatli adaylarımızla yeniden Milli Görüş Belediyeciliği tesis etmek üzere ve ahlaklı belediyeciliği tesis etmek üzere bütün kadrolarımızla canla başla çalışmaya devam ediyoruz.